Sayısal mantık ve grafiklerde 10. derse geldik. 10. dersimizde sayı piramitlerini göreceğiz. Sayı piramitleri bakın bu resimde de görüldüğü gibi üstten başlayıp alta doğru genişleyen, yani piramit şeklinde olan bir sayı kümesidir. Aslında bu sayı kümesinin de çözüm yöntemlerini arayacağız. Bu çözüm yöntemlerinin bazılarının çözüm yolları çok belli ve çıkan sorularda da bunlar olabiliyor. O yüzden bu belli olan soru kalıplarının çözüm yöntemlerini bu derste göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ardışık sayma sayıları biçiminde oluşturulmuş sayı piramitleri. Bir kere ardışık sayıların toplamını şu şekilde buluyoruz. Ardışık doğal sayıların toplamı son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2'den bulunuyor. Bir örnek verelim hemen. 1, 2 artı 3 artı 4 mesela. Bakın son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2. Buradan 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 olarak bulunur. Toplarsanız 7, 9, 10. Evet, yani bu şekilde çok uzayıp giden sorularda bu formül çok önemli bir yere sahip. Burada birinci satırda bir tane sayı, ikinci satırda iki tane, üçüncü satırda üç tane, 4'te 4, 5'te 5, 6'da 6 tane sayı bulunuyor. Ve burayı şöyle formülize edebiliriz. Satırın en sağındaki sayıyı satır sayısı çarpı satır sayısının bir fazlası bölü 2'den buluyoruz. Örneklere şöyle devam edelim. Bakın birinci satırdaki sayıyı bulmak istiyorum. O zaman satır sayısı 1 çarpı 2 bölü 2'den bak 1 buldum en sağdakini. En sağdakini bulmak istiyorum. 2 çarpı 3 bölü 2. Cevap 3. Satır sayısı 3. 3 çarpı 4 bölü 2. Bakın 6. 4 çarpı 5 bölü 2. 10. 5 çarpı 6 bölü 2. 15. 6 çarpı 7 bölü 2. 21. Buradan bütün soruları türetebilir ve bu sorulacak soruların hepsini de aslında bu temel mantıkla çözebiliriz. Mesela diyebilir ki 5. satırın en solundaki sayıyı isterse eğer siz 4. satırın en sağındaki sayıyı bulup bir fazla arttırarak bulabilirsiniz burayı. Yahut size şunu da sorabilir. 5. satırdaki sayıların toplamı, yani bu 15. satırda olacaktır. Nasıl çözeceğimizi şu şekilde anlatayım. 4. satırı buldum. 4 çarpı 5 bölü 2'den 10. 4. satırdan bir fazlası, en sağdakinin bir fazlası burayı verir 11. Zaten 5. satırı da bulabiliyorum. 5 çarpı 6 bölü 2'den 15. O halde son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 1 1 artıyor, artı 1. Bu bize terim sayısını verecek. Kaç tane terim var burada? 2, 4, 5 tane terimi veriyor burada bize. Çarpı. Bununla da ortanca terimi çarparsak ortanca terim de şu şekilde bulunur. Son terim artı ilk terim bölü 2'den ortanca terim buluruz. Bu ikisini de çarparsam buradaki ardışık sayıların toplamını bulmuş olurum. O halde buradan 4, 1 daha 5 tane terim olduğunu söylüyor. Zaten görebiliyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Tabi siz 15. satırı isterse kolaylıkla bulamayacağımız için bu formüller çok işe yarayacak o zaman. Zaten soru çıkacak olan soru türleri de o şekilde olacak. 26 bölü 2'den 13 çarparsam 65 oldu. Toplayalım. 11, 23, 36, 50, 60, 65 oldu. Bakın topladığımız zaman da ispatlamış olduk bu formülleri. Artık bu tür soruları gördüğümüz zaman buradaki verilen bilgilerle hemen hemen istenilen her şeyi bulabiliyoruz. Eğer bize verilen piramit bu şekilde ardışık sayılardan oluşuyor ve her satırda o satır sayısı kadar sayı varsa buradaki verilen her şeyle bütün soruları çözebiliriz. Genel mantığı da bu arkadaşlar, bu tür soruların. Bakın ikinci kısma geçelim. Ardışık çift sayılar biçiminde oluşturulmuş sayı piramitleri. Öncelikle ardışık çift doğal sayıların toplamını buradaki formülle buluyoruz. Buradaki formül n çarpı n artı 1 di. Şuradan ispatlayalım. Diyelim ki 2, 4, 6, 8 ve 10 sayısı bize verildi. Tabi bu sonsuza kadar devam edebilir. Biz istediğimiz verilen tüm ifadeleri buradaki formülle bulacağız. Burada bu örnekte sonuncu terimi kesinlikle 2n diyorsun. 2n dedim. O zaman 2n eşittir 10 ise n buradan 5 çıktı. Artık formülü uygulayabiliriz. 5 çarpı n çarpı n artı 1. 5 çarpı 6. 5 çarpı 6. 30 olur. Demek ki bunların toplamı 30 oluyor. 18, 24, 28 ve 30 bakın topladığımız zaman ispatlamış olduk. Peki birinci satırda yine 1, ikinci satırda 2, üçüncü satırda 3 şeklinde devam eden bu tür çift sayılardan oluşmuş piramitlerde şunu yapacağım. Bakın satır sayısı, buradaki satır sayısı 1. 1 çarpı 2'den en sağdaki terimi buluyorum. 2 çarpı 3'ten en sağdaki terimi buluyorum. 3 çarpı 4'ten en sağdaki terimi buluyorum. O zaman bu tür ifadelerde en sağdaki ifade sayı satır sayısı çarpı satır sayısının bir fazlası şeklinde bulunuyor. Bakın burada satır sayısı 4. Hemen 4 çarpı 5 buranın sonucunu verecek bize. 5 çarpı 6, 6 çarpı 7 bize satırın en sağındaki sayıyı verecek. Artık 10. satırdaki en sağdaki sayıyı da istese 10 çarpı 11 yani 110 olarak bulabilirsiniz. Mesela 10. satırın en solundakini isteseydi 9'u bulup 2 arttırarak da buradan elde edebilirsiniz. Arkadaşlar buradaki verilen bilgilerle bütün verilen soru türlerini çözebilirsiniz. Bakın burada şunu da yapabiliriz. İhtiyacımız olursa olabilir. Tam ortadaki terimi de bulabiliyoruz bu çift sayılarda. Şöyle buluyorum. Satır sayısı 1. Satır sayısının en ortadaki yazalım. En ortadaki terim. Terim ya da sayı. En ortadaki sayıyı şu şekilde buluyorum. Satır sayısının karesi artı 1'den. Birinci satırdayım. O zaman şuraya yapıyorum hemen. 1'in karesi artı 1 bana tam ortayı veriyor. 2'nin karesi artı 1 yani 5 bana tam ortadaki sayıyı verecek. 3'ün karesi artı 1 yani 10 bana tam ortadaki sayıyı verecek. Bakın buranın ortasında 17 var. 4'ün karesi artı 1 bana 17'yi verecek. Tam ortada 26 var. 5'in karesi artı 1'den Bana burası 26'yı. Tam ortada olan sayı 37. O zaman 6'nın karesi artı 1'den bakın 37 bana vermiş oldu. Tam ortadaki terim neden önemli? Çünkü bana buranın toplamını sorarsa buranın toplamını mesela 6. satırın toplamını çok basit bulabilirim. Kaç tane sayı var burada? 6 tane. Biliyorum onu kesinlikle. 6 tane olan sayıdan ortancayı çarparsam 6 tane olan sayılardan ortancayı tam terim sayısıyla çarparsam yani 6 ile çarparsam buranın tam toplamını bulurum. Bakın burada ispatlayalım hemen. İkinci satırda tam ortadaki terim 5. Kaç tane sayı var burada? İkinci satırda 2 tane olduğu için 2 tane 2 kere 5 10 yapar. Bakın buranın toplamını bulurum. Burayı 3 ile çarparsam buranın toplamını. Burayı 4 ile çarparsam buranın toplamını. Burayı 5 ile çarparsam 5. satırın tamamının toplamını bulurum. Buradaki bilgilerle bütün soru türlerini çözebilirsiniz. Bu şekilde oluşturulmuş sayı piramitlerinin. Evet, gelelim ardışık tek sayılar biçiminde oluşturulmuş sayı piramitlerine. Öncelikle ardışık tek sayıların, ardışık tek doğal sayıların toplamı n karedir. Burada da bir örnek vermek istiyorum. Şu şekilde. Diyelim ki 1, 3, 5, 7, 9 olsun. Bakın buradaki son terime 2n eksi 1 demek zorundasınız. Çünkü formül bize 2n eksi 1 iken n karedir diyor. O zaman 2n eksi 1'de son terim eğer 9 ise diğer tarafa attım 10, 2'ye böldüm. Demek ki n buradan 5 çıkıyor. N 5 iken 5'in karesi n kare buradaki sayıların bize toplamını verir. Bakın ispatlayalım. 16, 21, 24, 25 yap. Artık bütün sayıları bu şekilde toplamını bulabiliriz bu formülden. İspatlayarak da ilerliyoruz. Buradaki en sağdaki terimi bulmak için, en sağdaki terim ya da sayıyı bulmak için eğer bu şekilde oluşturulmuş ardışık tek sayılardan oluşan bu piramitteki en sağdaki terim sayısını bulmak istiyorsam satır sayısı çarpı satır sayısının bir fazlası eksi 1'den en sağdaki terimi buluyorum. Satır sayısı 1. O zaman 1 çarpı 2 eksi 1. Burayı buldum. 1. Satır sayısı 2. 2 çarpı 3 eksi 1'den 5'i buldum. Satır sayısı 3. 3 çarpı 4 eksi 1'den 11'i buldum. 4 çarpı 5 eksi 1'den 19'u buldum. 5 çarpı 6 eksi 1'den 29'u buldum. 6 çarpı 7 eksi 1'den 41'i bulmuş oldum. Burada da arkadaşlar en ortadaki terimi bulmak istiyorsam buranın karesini alıyorum. En ortadaki. Karesini al. Karesini al. Karesini aldığımız zaman 4 olur tam orta. Karesini alırsam tam ortadaki. Şöyle yapalım hatta.
Karesini aldım tam ortadaki terim. Karesini aldım tam ortadaki terim. Karesini aldım tam ortadaki terime ulaştım. Tam ortadaki terim çok önemli arkadaşlar. Ortanca terim çarpı terimlerin sayısını biliyorsam zaten 6. satırda 6 tane terim var. 6 çarpı ortanca terim bize buradaki terimlerin toplamını verir. O yüzden çok önemli bir bilgi. Evet, ardışık tek sayıları, ardışık çift sayıları, ardışık sayma sayıları biçiminde oluşturulmuş piramitlerin nasıl çözüleceğini ve bunlarla ilgili bilgileri tamamen vermeye çalıştım. Bu bilgileri kullanarak nasıl soru çözeceğimize bakalım şimdi. Yukarıda basamaklarla verilen sayı piramidi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Piramit ardışık sayılardan oluşmaktadır. Sayılar birden başlayıp sırayla soldan sağa ve yukarıdan aşağı artarak ilerlemektedir. Her satır satır sayısı kadar sayı bulunmaktadır her satırda. Örneğin ikinci satırda iki tane sayı vardır. Buna göre piramidin 15. basamağındaki en küçük sayı kaçtır? Bakalım. Öncelikle eğer formül aklımıza gelmiyorsa bu birinci satır, birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, 4, 5 şeklinde devam ediyor bu şekilde. Satır sayısı çarpı satır sayısının bir fazlası bölü 2 idi. Ama bunu ezberlemene gerek yok. Zaten bir sonrakinde uygulayarak bulabilirsin. 1 çarpı 2 bölü 2 burayı verdi. 2 çarpı 3 bölü 2 burayı verdi. 3 çarpı 4 bölü 2 burayı verdi. 4 çarpı 5 bölü 2 burayı verdi. 5 çarpı 6 bölü 2 bana burayı verdi. 6. satır 6 çarpı 7 bölü 2 bakın burayı verdi. 15. basamağındaki en küçük sayı. 15. basamağın en küçük sayısını bulmak istiyorsam bakın 15 tane burada sayı var. En soldakini istiyor. En küçüğünü istiyor. Ben 14'ü bulurum şuradan. Bunu bulurum. Buradan 1 arttırırsam burayı bulmuş olurum. O halde 14. satırdaki en sağdaki sayıyı nasıl buluyorum? Bakın 6. satır 6 çarpı 7 bölü 2. O zaman 14 çarpı 15 bölü 2'den bulacağım. Burası 7 oldu. 105 yapar. 105 bir daha 106. Burası kaçıncı satır? 14. satır. Burası 15. satırın en küçük sayısını bulmuş oldum. Bu şekilde. Bizden de zaten burayı istiyor. Artık burada arkadaşlar pratik yöntemler kendimize belirleyeceğiz. Buna göre de İstenilen soruya yönelim yapacağız. Bu pratikliği kazanırsak bakın soruyu okudum. Birinci satırda 1, ikinci satırda 2 tane sayı var ve 2, 4, 6, 8, 10, 12 şeklinde artıyor. Bakın birinci satır, birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır hemen biliyorum zaten bunları. Burası birinci satır 1 çarpı 2 bana burayı verdi. İkinci satır 2 çarpı 3. 6'yı verdi. 3 çarpı 4 12'yi verdi. 4 çarpı 5 20'yi verdi. 29. basamağındaki soldan ikinci sayı kaçtır? Bu 29. basamak olsun. 29 tane sayı var. Soldan ikinci sayıyı istiyor bizden. Ben o halde 28. basamaktaki buradaki sayıyı bulmak istiyorum. O zaman burası 28 çarpı 29. Bakın 4. satır 4 çarpı 5, 3. satır 3 çarpı 4, 28. satırda 28 çarpı 29 olarak burayı bulabilirim. 29 ile 28'i çarpalım. 8, 9, 72 elde var 7, 8, 2, 16, 23, 7 de elde. 2 ile çarparsam burası 50. 8 olur. Topladım 8, 11'in biri elde var 1. Burası da 812 olarak bulundu. Burası 812 ise 2 2 artacak. 812, 814, 816 şeklinde bulunmuş olur. Bizden istediği de zaten 29. satırın soldan ikinci sayısı. 1, ikinci sayısı 816 olarak bulunmuş oldu. Evet, yukarıda ilk 5 basamağa verilen sayı piramidi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arkadaşlar tek tek artıyor. Her satırda o satır sayısı kadar sayı bulunduğunu söylüyor. Sayılar birden başlayıp soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru arttığını burada söylüyor. Verilen sayı piramidinin 21. basamağındaki sağdan 3. sayı. O zaman 21. basamağı bulalım hemen burada. Tek sayılarda nasıl yapıyorduk? Satır sayısı çarpı 1 fazlası eksi 1. Birinci satır 1 çarpı 2 eksi 1. İkinci satır 2 çarpı 3 eksi 1. Üçüncü satır 3 çarpı 4 eksi 1. Dördüncü satır 4 çarpı 5 eksi 1. 5 çarpı 6 eksi 1. O halde 21. basamağı bulmak istiyorum ben. 21 çarpı 22 eksi 1. 21 ile 22'yi çarpalım. 1 ile çarptım 22 44, topladım 462 yaptı. Ben artık şurayı buldum. Bu 21. basamak olsun. 21. basamağın en sağındaki sayı 462 eksi 1'den 461 oldu. Sağdan 3. sayı bu 461, 2 çıkarttım. Bir daha 2 çıkartacağım. 2 çıkarttım 459, 2 çıkarttım 457 oldu. Bizden istediği bu. Verilen sayı piramidinin ilk 9 basamağında toplam kaç tane sayı yazılmıştır? Bakın birinci basamakta 1 tane, ikinci basamakta 2, 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5 bu şekilde ilerler ve bunlar kaç tane olduğunu soruyor. Buranın ardışık terim toplamını istiyor. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2. 9 çarpı 10 bölü 2. Sadeleştirdiğim zaman 9 kere 5 45 olarak bulundu. Bizden istediği bunların toplamıydı. Verilen sayı piramidinin ilk 9 basamağındaki sayıların toplamı kaçtır? Terim sayısı çarpı ortanca terimden bulacağız bu sayıların toplamını. Terim sayısı zaten belli. Bakın burada bulduk aslında terim sayısını. Bu terim sayısıdır aynı zamanda. Çünkü birinci satırda bir tane, ikinci satırda 2, üçüncü satırda 3 tane şeklinde sayı var ve bu sayıların toplamı terim sayısını verir bize. 45 tane terim var. Ortanca terimi de bulalım. Son terim 9. basamaktaki arkadaşlar sonuncu terim, yani en sağdaki terimden bahsediyor. 9 çarpı 10 eksi 1. 91 çıkartırsam 89. Son terim artı ilk terim 1 bölü 2 ortanca terimi verdi. 90 bölü 2'den 45 oldu orası da. O zaman 45 çarpı 45. Arkadaşlar bu tür çarpmaları şu şekilde yapabilirsiniz.
Bu baştaki terimle bir fazlasını çarptım. 4 kere 5 20. 5'in karesini aldım 25. 2025 olarak bulmuş olduk. 199 sayısı hangi basamakta yer alır diyor. Eğer 13. basamakta yer almış olursa 13 çarpı 14 eksi 1'den en sağdaki terim bulmuş olurum. 13. basamaktaki. Burası da 170, 4, 3, 12, 170, 182, 1 çıkarttım. 181 olur. Buranın 13. basamağın en sağındaki sayı. Sola gittikçe de zaten azaldığı için demek ki burada yer almaz. 14'e bakalım. 14 çarpı 15 eksi 1, 190, 210, 1 çıkartırsam 209 olur. Bakın buranın demek ki en sağında, şöyle yapalım. Demek ki 14. basamağın en sağında 209 yer alır. Bundan önceki sayılarda da 199 kesinlikle vardır. Çünkü bir önceki zaten basamakta yer almıyordu. Burada da yer almış olması şart. 5. soruda piramidin 7. basamağındaki sayıların toplamı kaçtır diyor. 7. basamakta bir kere 7 tane sayı bulunur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Ve bunların en ortadaki terimini bulabilirsem burayı ile 7'yi çarparım. Yani terim sayısı zaten terim sayısı belli. 7 tane sayı var. Ortanca terimi de bulursam bu ikisinin çarpımı bana terim sayılarının toplamını verir. Buradaki terimlerin toplamını verir. En ortadaki sayıyı bu şekilde buluyorduk. Birinci satır burası, ikinci satır burası, üçüncü satır, dördüncü satır, beşinci satır. Bakın birinci satırın karesi tam ortadaki sayıyı verir. İkinci satırın tam karesi tam ortadaki sayıyı verir. Üçüncü satırın tam karesi tam ortadaki sayıyı. Dördüncü satırsa dördün karesi tam ortadaki sayıyı bana verir. Bakın karesini aldım 25 tam ortadaki sayıyı verdi. O zaman demek ki 7. basamaktaki 7. satırdaki sayının tam karesi bana ortadaki sayıyı verir. Zaten bunu biliyorsak 7 çarpı 49'un cevap olduğunu biliriz. 7 kere 9 63, elde var 6, 7 4 28, 343 olarak bulunmuş olur. Burayı biliyorsam zaten bu işlemlerin hiçbirini yapmam. Yapacağım şey 7 tane 7. basamakta 7 tane sayı var. O zaman 7 çarpı 7'nin karesi de tam ortanca terim. 7 çarpı 49'dan bu cevabı hızlıca bulmuş olurum. Evet, geldik burayla ilgili bir diğer soruya. Yukarıda ilk 4 basamağa verilen sayı piramidi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Piramit ardışık sayılardan oluşmaktadır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde. Sayılar birden başlayıp sırayla soldan sağa ve yukarıdan aşağı artarak ilerlemektedir. Birinci satırda 1, ikinci satırda 3, üçüncü satırda 5 ve dördüncü satırda 7 sayı şeklinde ilerlemektedir. Bakın birinci satırda bir tane sayı, 3 tane, 5 tane, 7 tane sayı şeklinde ilerliyor. Bizim bildiğimiz formüllerin dışında. Ama biz burada formül üreteceğiz. Nasıl bir çözüm yolu bulabiliriz diye düşüneceğiz. Bakın verilen sayı piramidinin 10. basamağındaki soldan ikinci sayı kaçtır?
Burada artık şunu düşünmeliyiz. Bizim çalıştığımız formüllerle alakası yok. Ama bir formül üretebilir miyiz? Buna bakacağız. Şimdi bakın buralar 1, 2, 5, 10 şeklinde artıyor. Burası 1, 4, 9, 16. Bakın burada bir ipucu var aslında. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır ve dördüncü satır. En sağdaki sayı birinci satırın karesi. Bunun karesi burayı veriyor 1. 2'nin karesi bakın en sağdakini veriyor 4. Üçüncü satırdaysa 3'ün karesi burayı, dördüncü satırdaysa 4'ün karesi bakın 16'yı verdiği görülüyor. Verilen sayı piramidinin 10. basamağındaki soldan ikinci sayı. Ben 10. basamağı değil de 9'u bulursam eğer, bakın 10'u bulmak istiyorsam zaten 10'un karesi 100. Ama ben en soldan ikinci sayıyı arıyorum. O yüzden 9'a bakacağım. 9. satırdaki en sağdaki sayı 9'un karesi 81. Zaten 1 1 artıyor. 81, 82, 83, 84 şeklinde artıyor. 10. basamaktaki soldan ikinci sayıyı bu şekilde bulmuş olduk. Verilen sayı piramidinin 11. basamağındaki sayıların toplamı kaçtır? Bakın 10'uncunun en sağındaki 10'un karesi 100, 11.'nin 121. Bakın 100'den bir fazlası buranın en solundaki sayı olacak. Burası olacak. O zaman burası 101. En sağdaki de 121 olarak buldum. Bana bu 11. basamağın sayılarının toplamını istiyor. Terim sayısını ve ortanca terimden bulacağız. Terim sayısı 121 eksi 121 eksi 101 hep 1 1 artıyor, artı 1. Bu terim sayısı çarpı ortanca terimde 121 artı 101 bölü 2'den bulacağız. Burası çıkarttığımız zaman 20, 1 daha 21 çarpı 222 böldüm 111. 111 çarpı 21, 1 ile çarptım 111, 2 ile çarptım 222, topladım 1, 3, 3, 2. 2331 şeklinde bulunmuş oldu. 11. basamağda bakın kendi belirlediğimiz formüllerle elde edebildik. Zaten size de böyle bir ipucu vermesi gerekiyor ki 11. basamağa hızlıca ilerleyin. Verilen sayı piramidinin ilk 8 basamağındaki sayıların toplamı kaçtır? İlk 8 basamağında 1 bu şekilde ilerler. Böyle böyle. Artık kaç kaç artıyoruz. Ama ben 8'in en sağındakini biliyorum. 8. satırın. En sağındaki sayı 8'in karesi 64. Bunun en başındaki sayıyı da biliyorum. Verilen sayı piramidinin ilk 8 basamağındaki sayıların toplamı kaçtır? Zaten bu şekilde artıyor. Yani 1'den 64'e kadar olan sayıların benden toplamını istiyor. Bu şekilde. O halde buradaki ardışık terim sayılarının toplamı son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2'den bulunuyordu. Sadeleştirirsem 32 olur. O zaman 65 ile 32'yi çarparsam 130, 3 ile çarptım 195, topladım 0, 8, 10, elde var 1, 2080 olarak bulunmuş olur. Evet, sorularımızı burada bitirmiş olduk. Sayı piramitleri de bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.